Arkadaşlar merhabalar. Datça Karia Yolu doğa yürüyüş parkurlarını yürümeye devam ediyoruz. Bugünkü programımızda Mesudiye'den Hayıtbükü'ne bir yürüyüşümüz var. Daha önce de bahsettiğim gibi sezon olmadığı için toplu ulaşım araçları sık çalışmadığından bu araçların çalışma saatlerine göre hareket ediyoruz. Biz de Mesudiye'ye geldik. Mesudiye'den Karia yolunu takip ederek Palamutbükü'ne kadar ineceğiz. Palamutbükü'ne geldikten sonra buradan araç yolundan dönüşe geçeceğiz. Daha önce Palamutbükü'nde kısa bir deniz molası vereceğiz. Oradan Hayıtbükü'nde yürüyüşümüzü bitireceğiz. Şimdi Mesudiye'den yürüyüşümüze başlayalım. İyi seyirler. Devam devam. Datça Yarımadası'nın Karya parkurlarını yürümeye devam ediyoruz. Yalnız ulaşım sorunu yaşadığımız için toplu taşımanın gittiği yerlerden başlayıp dönmek durumundayız. O yüzden bugün Mesudiye'den başladık. Karya parkurunun olduğu yerden kesiştik Mesudiye ile parkurla. Buradan devam edeceğiz. Sonra denize ineceğiz. Denize indikten sonra tekrar başladığımız yere, Mesudiye sahiline Ovabükü üstünden döneceğiz. Başladığımız yerde bitireceğiz. Dönüş minibüsüne yetişmeye çalışacağız. Bakalım. Olmazsa arkadaşlarımız gelip bizi alacaklar. Yine güzel bir hava var. Doğa canlı, çok güzel. Şimdi birazdan parkuru da göstereceğim. Gerçekten şimdilik çık- çıkış olsa da çok keyifli bir parkur.
Ot topla, ot topla. Ot topla.
Vallahi ada, ada çaylarımı dolduruyorum.
Ot topla.
Bir tane ada çaylarımı bol bol içeceğim. Para verip almayacağım. Tanju.
Evet.
Ot topluyormuş gibi.
Yok, yapmıyorum. Ha, sen de çekiyor.
Yani dedin ya.
Ha. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet.
Nereden istersin?
Yok yok, yürüyün yürüyün, sizi çekmek için durdu.
Onu demedim. Yani halin serbest olur.
Yok yok.
Şener. Ha? Anlamadım. Arkadaşlar sağlık her şeyden önemli. Sıkıntı varsa hemen duralım ha. İsterseniz tepede uygun bir yerde bir mola verelim. Bir su molası verelim arkadaşlar.
Aynen aynen.
Öndekine söyle. Uygun yerde bir beş dakika dursun.
Metin Bey!
Buradan manzara da güzel.
Güneş var ama sıcak.
Metin bir beş dakika dursana. Hem fotoğraf çekin hem kısa bir mola yapalım.
Burada duruyoruz.
Tamam durun, hem fotoğraf çekin.
Likya yolunda bir çoban bizi iki dakikada bu pinarla yaktı bak. Biliyor musun sen pinarı?
Yok.
Bak. Şu hani dikenli var ya bak. Şu yok mu batan?
He.
Şu pinarmış. Bu. Bak şunlar pinar.
Ne işe yarıyor?
Nerede? Bak ormanda bu şeyli reçineli ve kuru, çok çabuk tutuşabilen, kamp ateşini tutuşturabilen bir yaprakçık.
He.
Bak burası. Onun arkasına geçeceğim.
Böyle.
Yürüyelim mi?
Şey çekiyor diye.
Yürüyün yürüyün.
Tamam, siz inebilirsiniz.
Yavaş yavaş. Sizi demiyorum. Bu kameradan bahsediyorum.
Şey çok güzel çünkü.
Bu tarafa dönüyor, döner misin?
Tamam.
Dur döneceğim bir dakika dur.
Devam devam.
Evet.
Dur.
Aşağıdakileri de alayım mı?
Al al.
Vallahi çok güzel çıktı. Al.
Orası ne biçim?
Çektim bir sürü. Şimdi ben çıkıyorum oraya. Ha, onu... Tamam, çektim. Arkamda kalsana biraz. Şeyden almam lazım.
Devam, devam. Karşıdaki koy Palamutbükü. Yavaş yavaş Palamutbükü'ne doğru iniyoruz.
Bunlar acele ediyor, koştur koştur şimdi düşerler falan.
Önlerine bakmaları lazım.
Bizi gitti şarkı.
Bak vadilerdeki ağaçlar daha büyük. Su alıyor. Rüzgar da fazla yok herhalde. Güzel gelişiyor orada. Benim bir tane fotoğrafımı çekmezsen seninle kavga ederiz ha.
Tanju'nun döngüsü yok, sen yine yapacaksın yine bir şeyler.
<laughs> Duydun mu beni?
Ha?
Benim bir fotoğrafımı çekmezsen seninle papaz oluruz.
Abi nasıl olduğunu anlatsana bir ya.
Ya bırak.
Ben boş çekiyordum, önüne zıpladı, inan ki bak ya parmak işareti yaptı.
Şey yaptı, otostop çekiyor burada ha.
Evet.
Vay vicdansız vay.
Ben de sana
Ay Tanju beni dövecek. Tanju.
<laughs> Hadi geçin bakalım, sizi çekeyim şöyle.
Nereden geçelim?
Tanju sonra yine hikaye yazmaya başlayacak.
İşte böyle devam edin.
Tamam.
İşaretleri takip edin. Geç Metin. Kim var? Şener sen de geç. Arkadaşlar çok güzelsiniz. Yakışıklısınız yani, anladık.
Evet. Palamutbükü'ne devam.
Biz de gelmiştik değil mi?
Gel gel. Anju.
Hastasıyım.
Anadolu orkidesi.
Çeksen onları ya.
Diyorum ben hepsini zaten.
Ya ben hepsini aynı anda yapamıyorum. Arkadaşlar o tepede dursanız da şu bir fotoğraf alsak. Şuradan fotoğraf alsak. Soldaki çam ağacının bulunduğu koyu gördünüz mü? Nasıl bir güzellik ya.
Ne dedin Tanju?
Bak soldaki çam ağacının bulunduğu koyu gördün mü?
Bakıyorum.
Muhteşem bir yer.
Evet.
Ay.
Ay bu da neymiş?
Hadi yüzelim.
Yüzeceğiz.
Bir daha bu tepeye kim bilir ne zaman çıkacak? Yani.
Arkadaşlar şu adaya kadar yüzmeye var mısınız?
Evet tabii tabii sonra şey yapsınlar bu.
Ya biz e, lig şeyde Aksur'da bir burun var. Oraya kadar yüzmeye karar verdik.
Orası da orası da Yunan adasıymış.
Gittik. E, bir saatten fazla mı ne yüzmüşüz?
Palamutbükü'ne indikten sonra Palamutbükü'nün hemen yanındaki Akvaryum Koyu plajında kısa bir deniz molası veriyoruz.
Orası da Yunan adasıymış. Hadi gelin arkadaşlar.
Arkasından yürüyüşümüze biraz güneşlendikten sonra devam ediyoruz. Bu arada ben de videoda gördüğünüz gibi bir kayanın altındaki su damlacıklarını çekiyorum.
Yüzüyorum.
Ya ben şimdi gidiyorum alıyorsun. Ben o zaman susayım.
Hangi koya geldik biliyor musun? Ovabükü.
Ovabükü. Koy.
Mesudiye. Buradan başlamıştık. Araç yoldan geldi. Buradan yukarıya çıktık. Tepede evler var ya Mesudiye. Orada.
Yok, oradakiler bizim arkadaşlar değiller.
Değil mi?
Yok, çocuklar sanırım. Zıplıyorlar, oynuyorlar orada.
Bunlar köyde oturuyorlar galiba.
Şener'in zıpladığını düşünemiyorum. <laughs> Evet, Mesudiye.
Şimdi başladığımız yere geldik. Aslında Mesudiye'de Karia yolundan yürüdük biz. Ama aracımız olmadı. Burada ulaşım sorunu olduğundan biraz da deniz keyfi yapalım diyerek Palamutbükü'ne kadar Karia yolunu takip ederek yürüdük. Palamutbükü'nde denize girdik. Daha doğrusu Palamutbükü'nün yanındaki akvaryum koyunda. Şimdi Mesudiye'ye geldik. Ovabükü'ne. Buradan Hayıtbükü'ne devam edeceğiz.
Mesudiye, Ordu Mesudiye değil. Datça Mesudiye. <laughs>
Evet, bir tane de Ordu'da var değil mi?
Evet, bizde de var Mesudiye.
Eylem de Ordulu.
Efendim?
Girelim bir bakalım.
Şener, ya sen bizi bırakıp niye gidiyorsun?
Tamam.
Ayıp ettim diyor. Nurten nerede? Sadece burada koy mu var?
Evet. İşte koyun girişi.
Ha. Yes. Evet evet.
Seni bizden alıyorlar mı?
Modellik yapacağım.
Çok ayıp oluyor. Kimdi o adam? Ben döveyim onu.
Böyle model
Döveyim ben onu.
yani.
Burası Mesudiye sahili. Ovabükü. Sezon açılmadığı için tabii daha kimse yok. Deniz de soğuk. Girdik ama soğuk deniz. Burada banklar falan var. Şimdi şöyle bakalım.
Aa, onun güneşte olanı yok.
Ay, hava biraz daha sıcak olsa burası güzel olur.
Evet ya, bunun güneşte olanı yok herhalde. Plaja mı otursak?
Esiyor.
Evet, plaja mı otursak?
Devam edin, devam plaja o zaman. Böyle gidiyor musun? Böyle yürüyeceğiz, devam edeceğiz. Nasıl su?
Bu aynı orası gibi.
Hayır.
Aynıdır ya.
Eskisi var.
Gölge gölge çok.
Esiyor, esiyor. Esiyor.
Eskisi. Yok bu çok güzel benim. Biraz da şöyle yüksek bir başka
Beyaz.
Ovabükü'nden devam ediyoruz. Yukarıdaki Mesudiye'den başlamıştık. Bir daire yaptık biraz. Renk yaptık ama buradan daha vakit erken Hayıtbükü'ne kadar devam edeceğiz.
Bu değil mi? Peki. Değil.
Ha.
Hocam.
Ha.
Ama
Sen istiyor musun?
yok, pek içmeyeceğim ben.
Ha? Abi sen istiyor musun?
Ya ben şimdi yürürken içmem.
Tamam ya.
O da alamadım ben.
Evet.
Ama şöyle bir kahve olsaydı var ya kamp ocağında. Bak şimdi anlatıyorum. Tanju bak burayı çek.
Ya şimdi yapma böyle şeyler bize.
Bak kamp ocağında bir kahve olsaydı var ya her şeye bin basardı. Bak yemek bile demiyorum. Kahve, Türk kahvesi.
Tanju çok güzel.
Şekersiz, sade.
Ay atmış bu.
Bol köpüklü.
Bu arada Metin Ankara'dan arkadaşımız bizim aşçımız bize akşamları, öğlenleri nefis yemekler yapıyor. Bu akşam
Öğlen de öğlen yemek yani biraz <laughs> akşam dersen olur tamam mı?
öğlen yok pardon. Akşam akşam.
<laughs> Ama öğlen kısmı biraz.
Öğlen şeyde daha yürüyüşte yapıyorsun ya.
Ha, evet doğru. Elma değil mi?
Bakın karayoluna yine girdik gördünüz.
Bak şu an rüzgar esmesi çok güzel.
Evet. Ha bura biraz daha şey ya. Rüzgar az buranın biraz daha. Kesildi mi yoksa?
Yalnız başka yerde giremeyebilirsiniz. İşte, ha, Hayıtbükü'nde girebilirsiniz belki.
Şu dip taraf şey ya.
Tamam.
Ama burada da girmek istiyorsanız girebilirsiniz yani.
Yok yok, burası çok dalgalı. Merhaba.
Şu dip taraf bence rüzgarsız olabilir.
Yok yok. Hayıtbükü'nde girelim. Giremesek de sağ olsun. Neyin sesi bu? Datça'daki adamın. Aynı ses. Datça'daki.
Nereye geliyorsun nereye? O hep buna takılıyor da.
Burası benim diyor.
Güzel bir şey. Ama
Konaklamayı nerede yapıyorsunuz?
Hızır Şarkı.
Ha. Orası son durak yani.
Evet.
Ha, deniz çıktı birdenbire.
Ee, sola dön diyor Tanju.
Evet.
Bizi bu başladığımız yola mı götürecek bizi?
Yok, başladığımız yol arkada kaldı. Başladığımız yolu geçtik.
bak burası burada rüzgar yok.
Buradan yol, aa hakikaten burası şahane.
Aa, burada denize girilir. Ama güneş olması lazım.
Bak burası çok güzel.
Evet.
Daha önce gelmemiş herhalde.
Yok. Yani geldik ama böyle gezmedim hiç.
Burası dalgasızdır ama Ovabükü çok daha temizdir.
Hmm, burada şeyler var değil mi?
Bazen İşletmeler falan bazen
Hmm.
farklı şeyler yapıyor.
Tamam tamam, burada denize girmeyiz. Her zaman.
Hayıtbükü'ne geldik arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Güzel bir koy ama güneş de gitti. Akşam yağmur bekleniyor bakalım. Gelecek mi gelmeyecek mi? Merhaba.
Aynı sefanın farklı bir Evet. Aynı sefanın farklı bir renkleri.
Allah Allah. Aynı sefa böyle mi oluyor ya?
Evet.
Yavaş yavaş yürüyüşümüzün sonuna geliyoruz. Birazdan Hayıtbükü'nün ucunda aracımızı beklerken botlarımızı çıkartıp kumsala uzanacağız. Dinleneceğiz. Bu arada dinlenirken ben de size yürüyüşle ilgili rotamızı vereyim. Başta da bahsettiğim gibi Mesudiye'den çıktık. Palamutbükü'ne kadar Karia yolunu takip ederek geldik. Palamutbükü'ne geldikten sonra araç yolundan dönüşe geçtik. Hemen Palamutbükü'nün yanındaki akvaryum koyunda kısa bir deniz molası vermiştik. Arkasından araç yolundan Kurubük üstünden devam ederek Hayıtbükü'nde yürüyüşümüzü bitirdik. Bunlar da yürüyüşle ilgili diğer değerlerimiz. Videomuzun sonunu gün içinde çektiğimiz fotoğraflarla bitirelim.
Son karemizle birlikte diğer parkurlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada ne yapıyoruz? Doğada sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz.